Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül li kulli hümezetil lümezeh. Ellezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebü enne mâlehu ahledeh. Kella leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh. Narullahil muqadeh. Elleti tettali'u alel ef'ideh. İnneha aleyhim mü'sadeh. Fi amedim mümeddedeh. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Gizli açık, arkadan önden sürekli iftira atıp kara çalan, çekiştirip ayıp kusur arayan herkese yazıklar olsun. Mal yığan ve onu sayıp duran işte bu tiptir. O, malının kendisini ölümsüz yapacağını sanmaktadır. Hayır, aksine o kırıp geçiren ve iliklere işleyen bir ateşin dibine savrulacak. Sahi sen nereden bileceksin kırıp geçiren ateş nedir? O, Allah'ın yüreklere işleyen, tutuşturulmuş ateşidir. O öyle bir ateştir ki, bütün bir iç dünyalarını kaplayarak yükselir. Şüphesiz uzatılmış direkler arasında bağlı oldukları halde ateş onların üzerine kapatılacaktır. Azim olan Allah doğru buyurdu.